Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da serverlarda ne oluyor onlara bakacağız ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmına belirtip ve like butonunda abone olursanız şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, görüyorsunuz ki ben şu anda bir tane server'a girdim ve bu serverda kimler neler yapıyor onlara bakacağız. Orada bir çocuk var, fotoğraf çekinmeye çalışıyor. Biri de sallanıyor arkadaşlar orada. Oha, nasıl öyle duruyor lan? Merhaba. Merhaba yazsam bakalım ne diyecek arkadaşlar kız. Örümcek falan var arkadaşlar kızın kafasında. Bu yabancı mı bu? Yabancıymış arkadaşlar bu ya. Dur bakayım farklı biri var mı? Kavga var arkadaşlar. Bak yine geldin. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Bir olay kontrol almamız lazım arkadaşlar. Hiçbir şey öğrenemiyoruz bakalım. Akıllı ol falan diyorlar. Oo, Slender'lar basmış buraya arkadaşlar. Gerçekten Slender'lar basmış. Şu adama soralım ne oluyor burada diyelim. Bakalım bu bir şeyler der gibi geldi bana, bilmiyorum ama. Ne oluyor? Niye kavga ediyorsunuz? Ne oldu? Neden kavga var? Allah Allah. E niye kavga var yazıyoruz? Kimse cevap vermiyor. Almış arkasına bebeği izliyor arkadaşlar. Doritos almış. Ağızda leş gibi Doritos kokuyor. Kavgayı izliyor burada ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bana bak bana. Niye kavgayı izliyorsun sen? Adam kavgayı izliyor. Lan. Aslında var ya arkadaşlar, bunlar senin muhatap almıyorsa bunlarla kavgaya girmeniz lazım yani. Öyle olacak ancak. Buralarda tasma yok herhalde. Uf uf uf. Ne oldu? NazanNur yazıyor. Bak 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 bak. Aa, Nazan yazdı bana. Ne? Söyleyin bakalım ne diyecek. Hoş gelsin. Boş gelsin mi? Hoş geldin mi yazmış bana, boş gelsin mi diyor arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım şu anda. Bir gelsene yazmış. Adam beni hoş geldin de demiş. Bir gelsene demiş. Ne? Ne oldu? Ne oldu? He. Pankart açtı. Ne diyecek ya pankart açıp? Allah Allah. Adama bak arkadaşlar, beni adaya getirsen sana Robux satmamı ister misin? Oo, olur. Nasıl olacak o? Nasıl olacak o? Evet, bizi şu anda Robux atacak herhalde arkadaşlar, şüpheli. Birazcık nasıl Robux atacağını öğrenmek istiyorum. Bana kimse Robux atmamıştı. <laughs> Bakın bize nasıl Robux atacakmış. Ben jeliyle atabilirim ancak. Jeliyle mi? Jeliyle. O ne? O ne ya? O ne ben bilmiyorum. Hileyle atabilirim ancak. O nasıl olacak? Nasıl oluyor peki? O nasıl oluyor yani? Adam bir de arkadaşlar pankarta yazıyor. Görüyorsunuz, yazmıyor yani. Burada bence bir dolandırıcılık söz konusu ama bakalım. Adam bizi dolandırmaya çalışıyor bence. Bence dolandırmaya çalışıyor. Hileyle atabilirim ancak. Bakalım ne diyecek. Nasıl olduğunu söyle. Hesap şifresi mi lazım sana? Ne lazım? Söyle, verelim, hesabımızı verelim sana. O Robux'u at bana. Kaç Robux vereceksin? Kaç Robux peki? Sana hesap ne? Sen bana hesabını vereceksin demiş. Aa, hesabımı istiyor arkadaşlar. Verelim mi?
Kaç? Ben Robux yükleyeceğim. Kaç Robux yükleyeceksin yazalım. Sonra sana 1800 Robux gelecek mi? Oha, gerçekten mi? Oha, şaka mı?
Oha lan, şaka mı?
Şaka değil.
Senin o
Şaka mı? Gerçekten mi? Ay bana 1800 Robux atacakmış arkadaşlar, hesabımın şifresini alabilirsem. Evet diyor. Nereden vereyim hesabı peki? <laughs> Nereden vereyim hesabı peki yazmışım. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Adam hesabımı istiyor arkadaşlar. Böyle bir dolandırıcı olamaz. Sen şifreni biliyorsun değil mi diye yazmış. Evet. Galiba biliyorum. Galiba yalnız arkadaşlar. <laughs> Adam beni kandırmaya çalışıyor şu anda. Şaka gibi. Bekle şimdi. İsmi neymiş? <laughs> Olay alt yerinde. Bekliyoruz. Evet. Bekliyorum. Ne yapacak acaba? Ay karakteri de güzelmiş aslında. Çanta var ya sağda. Çanta var sağda. Evet. Tıkla. Tamam. Tıkladım. Tıkladım. Şu an beni oyunu yeni mi öğreniyor zannediyor, anlamıyorum ama herhalde bana tabelayı aldırmaya çalışacak ve tabelayı onu gibi yazdırmamı zannedecek. <laughs> Bir tane tabela var yazmış, görüyor musun? Bak. Şu mu?
Merhabalar.
Şu mu? Ay yukarıda ama çok garip biri bakıyor. Tabela dedi ya, şunu göstereyim ha. <laughs> Tabelaya benziyor bence bu. Değil. Allah Allah. Allah Allah. Nerede acaba ya? Tabelayı göremiyoruz. Tüh arkadaşlar. Şu yazmış bak şu. Bulduk mu? Heh. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ah, adam beni aldı bak, başkaları geldi. Gel bir yazdı, kaçırıyor beni şu anda arkadaşlar. Ay inanılmaz, sen nasıl bir insansın ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dikkat edin böyle insanlara. Böyle insanlara kanmayın. Şu anda <laughs> Brookhaven server'ında hesabımı alınmaya çalışıyor. Evet, bunu ne yapacağız şimdi? Bana bunu söyle. Ne yazmış? Şifreyi bu karta ya. Ana, adam düştü lan. Adam düştü. <laughs> Ruhi 1 2 3 arkadaşlar. <laughs> Şifreyi bu karta yaz. Nasıl yazacağım? Nasıl yazacağım? Bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Şifreni bu karta yazıyorum. Evet, nasıl kullanacağım bilmiyorum arkadaşlar. Solda el işareti var. Ona mı basacağız? Tamam. Tıkla demiş. Tıkladım. Evet, tıkladım. İsmi de Yiğit'miş ya. Yiğit'ciğim niye böyle şeyler yapıyorsun? Niye insanları dolandırıyorsun ya? Ay çok üzüldüm şu anda. Gerçekten benim yerimde kanan bir insan olsaydı ne yapardı şu an? Burada küçük yaştaki takipçilerime sesleniyorum. Kanmayın arkadaşlar böyle şeylere lütfen. Nasıl yazacağım? Nasıl yazacağım? Peki. Gözükmüyor bende. Gözükmüyor. Bende klavye.
Evet, şöyle birazcık şey yapalım, dolandıralım arkadaşlar lafı, bakalım ne diyecek. <laughs> Adamı sinir edeceğim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Adam bizi kaçırdı buraya bir yere ama. Bekle demiş. Tamam bekliyorum. Chat var ya demiş. Evet. Bu chat mi? Bu chat mi? <laughs> Adam şu anda benim hesabımı almaya çalışıyor gözüme göre göre ya. Ya sen bunu nasıl yaparsın ya? Beni ismimin üstüne tıkla. Senin direkt buraya yazsam olmuyor mu? Sen buradan al gir Heso'ya. Heso'ya yazalım. Olmaz. Neden? Neden olmaz? Neden? Hayır hayır demiş. Yazalım ya, bir şey olmaz. Herkes görsün, ne olacak? Yazalım yazalım. Ay çok şu anda gerçekten çok garip bir çocuk ya. Benim ismimin üstüne tıkla. Tıklıyorum. Evet tıklıyorum. <laughs> Allah arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Adam üstüne tıklamamı istiyor, onu özelden göndermemi istiyor şu anda. Merhaba yaz demiş. Merhaba. Dur sanki başkasına tıklamış gibi yazalım. Yazdım da başkasına gitti herhalde. Ay böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse yazmış. Ay adam göz göre göre hesabımı almaya çalışıyor. Buraya yazayım olmaz mı? Bana istek göndersene demiş. Tamam. Adama istek göndermek zorundayım şu anda arkadaşlar. Yok gerek yok demiş. Ay böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar şuna bakın ya. Adam benim şifremi almaya çalışıyor. Hesabımın şifresini almaya çalışıyor Robux gönderecek diye. Bana 1800 Robux kesin gelecek mi? Robux kesin gelecek mi? Yazalım. Arkadaşlık isteği at demiş. Hala arkadaş almamı istiyor arkadaşlar. Yes diye bize kafa sallıyor. Bu nasıl oyunculuk ya? Ay bu ne böyle? Peki bir sürü arkadaşıma attım demiş. Peki bana 200, 1800 değil de arkadaşlar daha fazla isteyelim. 2000 isteyelim. 1800'e 2000. Atar mısın diyelim. Arkadaşlık isteği gönder diyor, bak bak. Hala arkadaşlık isteği gönder diyor. <laughs> Göndereceğim şimdi arkadaşlık isteği, bekle. Bekle, çok acele getiriyorsa böyle işleri. Tamam da burada konuşmayalım. Nerede konuşacağız? Nerede konuşacağız? İstediğinizi atacağım demiş. Peki bana bu iyiliği neden yapıyorsun ki?
Heh. Bana arkadaşlık isteği at. Hala bana arkadaşlık isteği at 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 diye tutturuyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen bana söyle, iyilik yapmayı seviyorum demiş. Kaç kişiye yaptın ki? Ama sen sadece arkadaşlarına yapmadın mı? Niye bana yapıyorsun ya? Senin kararın diyor arkadaşlar. Peki beni niye seçtin? Allah Allah, o kadar insan var, ben miyim kurban ya? Benim hesabımda mı gözün var ya? Ay bakalım ne diyecek arkadaşlar. İyi birisin falan derse kesin vereceğim şimdi. Ya iyilik yapmayı seviyorum sadece demiş. O zaman benim <coughs> bir arkadaşım daha var. Ona da iyilik yapar mısın? Ona da iyilik yapar mısın? O da istiyordu da. Ona da yaparım demiş. Ona da. <laughs> Tamam tamam. Hatta sunucuda katıldı bana. İstersen çağırayım. Tamam tamam diyor. Bak şu an Nurgül'ü alacağım. İnşallah Nurgül şifreni vermezsin abla. <laughs> Koparım yoksa var ya, Nurgül şifresini verirse arkadaşlar. Sana yapalım bir demiş. Yapayım. Ya ama ilk ona yapalım bence. Çünkü o <laughs> daha çok istiyordu benden. Ya sen istemiyorsan başkasına yapacağım demiş. Ya ne olur bana yap. Heh. Bana ve arkadaşıma. Bana ve arkadaşıma. Heh. Nurgül'e yazalım, gelsinler buraya. Bura no kaç arkadaşlar, dur bir dakika. Nurgül'e diyelim. Adada bir yerdeyiz. <clears throat> Şimdi Nurgül özelden yazdım arkadaşlar. İlk sana tamam mı yazmış? İlk bana olursa arkadaşım üzülür ama. Üzülür ama. Ya bir de bir şey diyeceğim. Çocuk bana özelden yazıyor arkadaşlar. Kimse çocuğun yazdığı şeyi göremiyor. Böyle şeylere dikkat edin o yüzden. Ona da yapacağım demiş. Tamam, ilk o yapsın. Sonra bana yapalım. Bana yapalım. Bana yapalım. Hı. Yazdım bakalım. Sana attığım kadar.
Merhabalar.
Aa bak geldi. Aa bak beni aldı. Arkadaşım bu. Arkadaşım bu. Merhaba yazıyor bak. Dönme dönme dönme. <laughs> Arkadaki kıyafeti görmesin arkasında ben baskılıyım ya. Adam anlayacak şimdi. Tamam. İlk kime demiş? Bence ilk Robux'u bana atalım. Ay yok, ilk Robux'u Nurgül'e atak. Heh, Nurgül'e de yazayım. Dolandırıcı bu. Kanma sakın.
Evet, Nurgül'e de özelden yazdım. Tamam, ne istiyor ki demiş. Nurgül'ün hesaba yapalım. 2 Robux. 2000 Robux diyelim şöyle. Tamam, sen Robux ister misin 200 demiş. Aha, Nurgül de evet diyor arkadaşlar. Ben Nurgül'e özelden bilgilendirdim dedim. Bu adam dolandırıcı, bu adamdan uzak dur dedim. Evet diyor, bak nasıl da kalın isterim diyor, görüyor musun? Şu an adam bizi foyoya düşürmeye çalışıyor ya. Şaka gibi arkadaşlar şu an. Vallahi bu ne böyle, Nurgül'ün gözlükleri de yakıyor. Anam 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 anam. Anam anam <laughs> isterim. Ne diyor? Özelden yazıyor, <laughs> yazmış bana Nurgül. Şu an Nurgül'le özelden konuşuyoruz arkadaşlar. Adam özelden Nurgül'e yazıyormuş ya. Allah, aa bir kişi daha geldi. Aa, bir kişi daha geldi. Bu da arkadaşım. Dur diyelim. Bak bu da arkadaşımız. O da istiyormuş. Şu an olaylar çok karıştı. Şifreni yaz diyor, <laughs> yazmış. Yazma sakın. <laughs> Ay çıldıracağım ya. Vallahi ya. Ay benim takipçilerim de kanmaz şu bana. Ben bu adama güveniyorum diye güvenecekler bana ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse biz yazalım buna. Ne yazalım çocuğa, dur. İlk bana mı yapsak? <laughs> Adam şifresini nana ne kız? İlk ona yap demiş. İlk bana mı yapsak? Aha. İlk ona yap. Şu an tamam dedi. Bana döndü şu an adam arkadaşlar. Benim var bayağı yazmış. <laughs> Şaka gibi ya. Nurgül, bu yanımıza gelenleri bilgilendir. Şifrelerini vermesinler. Heh. Şöyle Nurgül'e özelden yazalım da kanmasınlar yanımızdaki arkadaşlarımız da. Bana arkadaşlık isteği at diyor. Arkadaşlık. Tamam, arkadaşlık atayım. Ay vallahi yazamıyorum ya. Peki bir şey diyeceğim. Sen bu Robux'u nasıl alıyorsun? Robux'u nasıl atıyorsun peki? <laughs> Suna da yazıyor bak Robux'ları nasıl atıyorsun diye. Hileyle. Oha. Delta X X X bir şeyler uyduruyor arkadaşlar. Biz de yapabilir mi? Yapabilir miyiz? Peki. Küçükken dayım yüklemişti yazmış. Bize de aç hileyi demiş. Heh, aynen. Hesap vermeye gerek kalmaz diyor. Aferin kız Nurgül. Bize de açsın ha hileyi. Ya istiyorsunuz mu istemiyorsunuz mu yazmış. Yani aslında çok ihtiyacım var ama bilemedim. Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya? Ben yüklemedim, indirmesini bilmiyorum demiş. Dayım indirdi diyor arkadaşlar. Ben böyle bir yalan görmedim ya. Böyle bir yalan olabilir mi? Dayısı indirmiş ya. Ben gidiyorum demiş. Nereye ya? Ya nereye? Gitme gitme. Hayır dur dur gitme. Robux ver. E hadi o zaman demiş.
<laughs> Robux'ları nasıl atıyorsun yazmış bak. Bir de soru işareti şimdi Sunay'a da arkadaşlar kesin özelden yazacak. Şeyle diye hesabını ver yükleyeyim yazacak. Yani böyle şeylere inanmayın sakın arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Sen milleti dolandırmaya utanmıyor mu? He? Sen milleti dolandırmaya utanmıyor musun? Bekle yazma mı? Bak adam yazıyor, bak her yer yazıyor. Sallıyorlar arkadaşlar. O <laughs> Aa, kapacağım şimdi Suna. Bir şey olmaz demiş. Sen dolandırıcısın. Atıyorum bekle demiş. Şikayet ederiz seni yazıyor bak. Şu an hesaptan çık yazmış bak, görüyor musun? Allah'ım ya Rabbim, böyle bir şey olamaz. Sence benim takipçilerim sana kanar mı? Sana kanar mı benim güzel takipçilerim? Hesaptan çık atacağım yazmış. Hala hala dolandırıyorsun lafı. Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya? Adam nasıl şey yapıyor ya? Ulan ulan bu adama kanmayın. Bir saate tekrar gir hesaba. Aynen kanka. Aynen. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam Suna'nın hesabına girmeye çalışacak. Benim şifre Ruhi 123. Ruhi 123 abi. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Çık hesaptan diyor bak Suna'ya. Çıkmıyor oğlum, Allah Allah. Kızın yanlış şifre vermişim diyordur bak. Yanlış şifre verdim. Ağla. <laughs> Adam hala bekle atıyor, bekle atıyor diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Bu nedir böyle ya? Yazalım abi bak, Ruhi 123. Bakın adam onu da dener arkadaşlar. Ruhi 123'ü de dener. Ruhi 123. Al. Adam gitti. Adam gitti. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ters okuyun yazmış. Ters okuyunca kaka veririm oluyor. Adam beni aldı götürdü arkadaşlar. Şifre soruyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu neymiş? Siz ne yapıyorsunuz kız burada? Evde birileri var mı acaba? Yok gibi. Bu adam bu onun evi mi? Merhaba. Başka da biri kalmadı. Bakacağımız olay gelecek. Yani bu olaylar hep <laughs> çok değişik ya. Gece gerçekten Brookhaven çok değişik arkadaşlar. Sağ yazıyor bak. Merhaba. Merhaba. Abi tiplere bak. DC oynayak mı? Bence de oynayalım, olur olur. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videonun devamı için yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.